Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Namık Kemal'in Kerbela'ya ait yazmış olduğu bir yazı var. İki sayfalık ama elimizde bir sayfası var. Şimdi onu okumaya başlayalım. Burası hu diye okuyoruz ya da hüve, Allah manasında. Mazluma yazıyor burada. Ey mucibi iftihar millet. Ey mucibi iftihar millet. Burada arkadaşlar şunla aynı hu metinde bir iki yerde daha geçiyor. Ama buradaki yine Allah manasında değil arkadaşlar. O manasında o. Hüve yani o, hüve. Hüve diye okuyoruz buraya. Yani o manasında Arapça. Hüseyni meşrep ol bir can için havfı recadan geç. Buraya dikkat. Kazayı Kerbela'yı aşka var merdane merdane. Şiir buradan başlıyor. Hazreti Hüseyin'e hitaben o diye yazılmış burada. Hüve yani. Hüve. Hüseyni meşrep ol bir can için havfı recadan geç. Havfu ve v'li u'lu okuyoruz. Havfu recadan geç. Kazayı Kerbela'yı aşka var merdane merdane. Sözünü ben söyledim. Fakat hükmünü Hazreti Hüseyin'e hitaben sen icra ettin. Bu sözü ben söyledim. İcraatı sen yaptın diyor. Siyadetin yalnız neseben değil. Siyadetin yalnız neseben değil. Ne burada arkadaşlar? Hüve yazıyor. O manasında hüve. Yani o. Seyyidül kavmi hadimuhum. Seyyidül kavmi hadimuhum. Hadis-i şerif bu. Bir milletin efendisi ona hizmet edendir manasında emriyle dahi müsbittir. Emriyle dahi müsbittir yani sabittir. Aslında arkadaşlar şunun hüve diye okunduğunu yani ilk defa bu metinde karşılaşıyorum. Normalde bunlar metin içerisinde Allah manasında yani lillah gelir okunur. Burada o hüve diye bizatihi kullanılmış, ilginç bir ayrıntı olarak size ifade edeyim. Emriyle dahi müsbittir dedik. Bir emrin geldi ki, bir emrin geldi ki hikmet vasıtası ile idi. Hikmet vasıtası ile idi. Biz Muharrem'deyiz. Yani Muharrem ayındayız. Biz de Muharrem ayındayız. Bugün 3 Muharrem arkadaşlar. Demek bu metinle tevafuken aynı zaman diliminde bulunuyoruz.
Seyyidül Ahrar olan, Seyyidül Ahrar olan ve Ceddi Alişan'ının, Ceddi Alişan'ının Allah kulluğu. Mesela burada farklı olarak şuradaki hu diye, yani üçüncü tekil şahıs o manasındaydı. Burada elif olduğu için direktmen Allah diye okuyoruz arkadaşlar. Şu Allah. Allah kulluğu, hürriyet insanlığı, hürriyet insanlığı kaldıralım. İnsanlığı namına alemin arkadaşlar, alemin, burası alemin farkı iftiharına, farkı iftiharına sayesaz ettiği, sayesaz ettiği, şu tamlamaya dikkat, Livaül Hamdi Ahmediye, Livaül Hamdi Ahmediye, Livaül Hamd, Hamd sancağı, Ahmet'in aleyhisselatü vesselam, yani Peygamberimizin hamd sancağı, mahşerde bütün ümmetinin buluştuğu, birleştiği sancak Ahmedi'yi zalimin ayağı altında görmemek için, görmamak için diye yazılmış. Görmemek için 3 aylık çocuğuna kadar, 3 aylık çocuğuna kadar mensubatının yani ailesinin, burada akrabalarının cümlesini yani umumunu, hepsini Allah yoluna, Allah yoluna, adalet hürmetine feda eden İmam Hüseyin'in tabilerindeniz, tabilerindeniz. Dikkat edin oraya arkadaşlar. Haşa, buraya dikkat, haşa Şii değiliz. Fakat hürriyet hürmetine imamın namı, yani imamın ismi, imamın namı anıldıkça ağlarız. Hatta Avrupa'da bulunduğumuz zaman, hatta Avrupa'da bulunduğumuz, şurası zaman arkadaşlar İngiliz bir şekilde yazmış katip. Yukarı kaldıralım. Burada ne dedik? Yukarıda zikrettik arkadaşlar. Bu hüve yazıyor burada. Yani o. Hüve tarih. Hi hak. Hüve tarihi hak olur. Yani o tarihi hak olur manasında. Hüve tarihi hak olur bize bu hicreti vatan. Evet. Hüve tarihi hak olur bize bu hicreti vatan. Sadiki azm. Sadiki azm yani tam bir azm, gayret ve gar nişinane gurbetiz. Ve gar nişinane gurbetiz. Taklidimiz bu yolda, bu yolda sanki büyük gibi yazılmış ama şurası daha iki arkadaşlar. Bu yolda Cenab-ı İmam'adır. Taklidimiz bu yolda Cenab-ı İmam'adır. Biz Kerbela'yı gamda şehidanı gurbetiz demiştim. Biz Kerbela'yı gamda şehidanı gurbetiz demiştim. Ben muvaffak olamadım. Ben muvaffak olamadım. O şehadet saadetine, o şehadet saadetine sen muvaffak oldun. Daha ne istersin? Daha ne istersin? Keşke, keşki diye yazılmış. Keşke ben sizin yerinde. Dikkat edin arkadaşlar. Buraya ben sizin nasıl bir imla yazmış katip? Herhalde Namık Kemal'in kendi attı. Sizin yerinde. Evet, ben sizin yerinde yukarı kaldıralım. Arkadaşlar nereye kaldık? Oraya bakalım, karıştırdım galiba. Evet, ben sizin yerinde buluna idim. Evet, keşke ben sizin yerinde, yani yerinizde manasında buluna idim. Keşke, yine bu şekilde yazılmış arkadaşlar. Aynı keşke diye yazılmış. Avrupa'ya gittiğim zaman, yine değişik bir imla, gittiğim zaman beni kurşuna, yukarı kaldıralım. Beni kurşuna dize idiler, dize idiler de, dize idiler de ne seni ne vatanı bu halde görmeye idim. Beni Avrupa'ya gittiğim zaman dedi, gittiğim zaman beni kurşuna dize idiler de, dize idiler, şurası de, ne seni ne vatanı bu halde görmeye idim. Kerbela'ya nazire yapmak meziyetini de, evet, Kerbela'ya nazire yapmak, yani yazmak, yapmak meziyetini de yine Müslümanların imiş. Yine Müslümanların imiş. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah. Müslümanlar intihar için yaratılmış.
Neden öyle söylenmiş? Müslümanlar intihar için yaratılmış. Meğer biz Yahudiler gibi Mesih'imizi salb eder imişiz. Evet, meğer biz Yahudiler gibi Mesih'imizi salb eder imişiz. Yani Hz. İsa'yı Hristiyanlık inancına göre asıyorlar dar ağacında. Burada ona vurgu var. Tabi Yahudiler asıyor arkadaşlar. Meğer biz Yahudiler gibi Mesih'imizi salb edermişiz. Edermişiz. Meğer biz müellefetül kulub gibi evladı peygamberi mahvetmeye. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada bitti. Biraz uzun sürdü herhalde. Hakkınızı helal edin. İnşallah başka derste yine görüşürüz arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımıza bu dersimizde Namık Kemal'in Kerbela'ya dair yazmış olduğu bir yazının ilk sayfasını okuduk. Eğer ikinci sayfasını bulabilirsek, gün içerisinde aradım bulamadım ama eğer bulursam daha başka bir derste inşallah yine okuruz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.